Selamun aleyküm yangazlar.
Aleykümselam abi.
Yok mu gelen giden?
Yok vallahi.
Bu Vedat fazla sessiz değil mi sizce de?
Emi, evlendiğinizi duydu, bir ev basmaya bile gelmedi.
Bir şeyler çeviriyor ama.
Akşama Yiğit'i almaya gelecek ya. Asıl o zaman sağlam durmak lazım abi.
Stop. Asiye abla. Kaç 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 kaç.
Yiğit. Stop. Anne.
Stop. Asiye abla.
Stop. Anne.
Stop. Asiye abla. Kaç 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 kaç.
Of Asiye yenge ya. Anne ya, top yere düştü ya.
Asiye abla bizden birini vuracaktın ya.
Ego helak oldum da ebe olmaktan. Dilim damağım kurudu. Ben gidip limonata getireyim. Siz devam edin.
Stop.
Oo. Ne gizli gizli karını izliyorsun? Gitsene yanına.
Yok gitmem. Topu suratıma çarpar. Hafif yollu korkarım ondan.
Kızdırdın kızı değil mi? Zaten zavallım. Ananın korkusundan bütün gün bahçelerde dolandı. İçeri giremedi.
Ne oldu? Anam bir şey mi dedi yine?
Bulup da diyemedi ki. İçeride bağ sorup durdu. Çocukluk arı hala oyun mu oynay diye.
Çağırsana Nefes'i. Ben çağırırsam gelmez.
Nefes! Az gelsene.
Siz oynamaya devam edin.
Niye çağırdın Asiye abla?
Kocan seninle görüşecekmiş. Haydi ben kaçtım. Siz karı koca sessiz edin kavganızı. Kaynanama horon tepecek sebep vermeyin. Yakarım.
Ne oldu, niye çağırdın?
Hala kızgınız galiba.
Yo, niye kızayım ki? Eğri kadına sevdalandığın için mi?
Burada doğru kadının adı yazıyor. Hoş geldin Nefes Kaleli.
Hoş buldum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Mustafa'm hayırdır?
Hayırlık halimiz mi kaldı ya?
Oo, güya dedi bir şey. Maşallah sağlığımız yerinde, daha ne olsun Mustafa'm. Ananın bile hiç göçmeye niyeti yok.
Nasıl ya?
E ne dedim ki? Maşallah kaynanam da Türk gibi sağlıklı demek istedim.
Bu sefer kaç müşteri kaybettik abi?
Kaç tane kaldı diye soracaksın herhalde. Sağ olsun Cemil abi yüzde altmış iskontolan bağladı hepsini. Bir de yetmezmiş gibi. Arayıp, o dul karıyı aldınız, haydi size hayırlı olsun diyor herkes telefonla. Şeytan diyor çağır hepsini ofise. Ver mermiyi ağzına, sık kafalarına.
Ne şaşıyorsun Mustafa? Bir dulgari yüzünden hem ekmeğimizden olduk hem şerefimizden. Başka ne olacaktı?
Ana yavaş geldi ha.
Oo, nereye yavaş geliyor? Kaptırdı traftan uçay mübarek. Sen millete bakma kocacığım. Ağzı olan konuşuyor. Senin de ağzın var. Sen de ver onların ağızlarının paylarını sussunlar.
He, benim de ağzım var ama o kadar konuşanı susturmaya yetmiyor Asya.
Uuu, aşk olsun Mustafa. Sen susturamadıklarını bana gönder, ben susturayım. Aramızda sen ben mi var?
Oy Asya, oy!
Ne Mustafa'm ne?
Ve işte beklenen son sayın seyirciler.
Asiye Galeli, Mustafa Galeli yine susturdu.
Oturun lan zevzekler.
Ben bu sefer hiç ağlamayacağım.
Ağlamayacaksın tabii ya. Hem benim sana bir hediyem var.
Hediye mi?
Evet.
Bu benim mi?
Bak şimdi yiğidim. Burada benim, annenin, Yangaz amcanların, Asiye yengenin bir de Mustafa amcanın numarası var. Gördün mü? Buradan gireceğim.
Gördüm, çok kolaymış.
Bizi özlersen herkes yattıktan sonra ara. Bir yandan aya bakacağız, bir yandan da konuşacağız, tamam mı?
Heya!
Anneciğim, bir de şimdi baban çok kızmış olabilir.
Siz evlendiniz diye mi?
Aynen.
Eğer seni korkutacak bir durum olursa... önce polis İmdat amcayı, sonra da bizi arayacaksın, tamam mı?
Tamam, hem zaten bir kere aramıştım.
Evet, aramıştı benim akıllı bıdığım. Hadi bir kere daha tekrar et. Kaçtı numarası?
Kızılderililerin kurucusu bir beş beş.
Of, aferin benim yiğidime. Hem zaten Mithat amcan orada devreye gezecek amcalar ayarladı. Aradığın gibi gelecekler, tamam mı?
Tamam.
Bir de mesaj atmayı mı öğrensen?
Evet.
Bak şimdi buradan yeni mesaj diyorsun. Koy çantasını annesi.